Kıymetli arkadaşlarım, yeni bir makam dersimizle birlikteyiz. Bu kısacık dersimizde geleneksel Türk sanat musikimizdeki makamlarımızda kararlar ve seyirle ilgili kısa bilgi vereceğim. Daha sonra ayrı ayrı makamlara çalışacağımız derslerimiz olacak ama o makamlar ayrı ayrı makamları işlemeden önce bu ayrıntıları bilmekte mutlaka fayda var. Öncelikle kararla ilgili hemen bir bilgi verelim. Makamlarımızın dizilerinde bazı perdelerde bazı kararlar yapılır. Bu mutlaka makamın seyrine uygun olarak gerçekleştirilir. Bu babda kararlarımız da 3 başlıkta incelenebilir. Bunlar tam karar, yarım karar ve asma karar olarak birbirinden ayrılır. Tam karar makam dizisinin mutlak surette karar sesinde, yani birinci derecesinde gerçekleşir. Örneğin ekranın altında Buselik makamın dizisinin seslerini görüyorsunuz. Buselik makamının dizisinin karar sesi la perdesi, yani dügah perdesidir ve yedeni de yarım ses olarak bulunur. Mutlak surette birinci derecede karar verir. Bu kalışa tam karar diyoruz arkadaşlar. Yarım karar ise hani daha önceki derslerimizde dörtlülerden ve beşlilerden bahsetmiştik. Basit makamlarda dörtlüler ve beşliler birleşerek makam dizileri meydana gelir. Dörtlü ve beşlilerin birleşmiş olduğu nokta güçlü perdesini teşkil eder ve yarım kalışlarımız, yarım kararlarımız güçlü perdesinde gerçekleşir. Örneğin yine ekranın altında Uşşak makamının dizisini görüyorsunuz. Dügah perdesi üzerinde Uşşak dörtlüsüne, Neva perdesi üzerinde Buselik beşlisinin eklenmesiyle meydana gelmiş olan dizimizde güçlü perdesi Neva perdesi, yani Re perdesi burada yarım kalış gerçekleşir. Bu tam kalış kadar güçlü bir his oluşturmaz yarım kararlar. Asma kararlar ise durak ve karar perdesi ve güçlü perdesinin dışındaki perdelerde, dizdeki diğer perdelerde gerçekleşen kalışlardır. Bunlar tam karar ve yarım karar kadar güçlü bir his meydana getirmez. Daha zayıftır onlardan. Fakat makamına göre ayrı ayrı kalışlar gerçekleşir. Farklı makamlardan kalışlar gerçekleşir. Şu anda ekranın altında örneğin Rast makamının dizisinin seslerini görmektesiniz. Burada oklarla işaretlenmiş olarak çargah perdesini, segah perdesini ve dügah perdesini görüyorsunuz. Buralarda işte dizinin tamamında rast perdesi üzerinde rast beşlisi ve neva perdesi üzerinde rast dörtlüsünü görüyorsunuz. Donanımda si'ye konulmuş olan bir komalık bemol ve fa sesine konulmuş olan dört komalık diyez var bu istikamette. Örneğin kararsız olan rast perdesi ve güçlü perdesi olan neva perdesi dışında işte çargah perdesi üzerinde fa diyezi natürele alıp, fa natürele alıp orada bir çargahta çargahlı bir kalış, asma kalış gösterilir.
Segah perdesi üzerinde yedeni la diyez alarak yine segahta segahlı bir asma kalış ve dügah perdesinde de uşşaklı bir asma kalış gösterilebilir. Evet, bu da asma kalışlarımıza örnek. Seyir konusuna gelince seyir bir makamı oluşturan dizinin sesleri içerisinde sesleri okuyarak gerçekleştirilen bir ezgilendirmedir. Bu yüzden bir makamın dizisini porte üzerinde gördüğümüzde bu şu makam diyemeyiz. Öncelikle seyrin gerçekleştirilmesi gerekir. Belli kurallar, işte geleneksel oluşu, klasikleşmiş oluşu bu sebepledir. Belli kurallar çerçevesinde seyir gerçekleşir ve böylece makam oluşur. Makamların seyirleri çıkıcı, inici ve inici çıkıcı olarak üçe ayrılır. Çıkıcı makamlar genellikle karar perdesi civarından başlar ve o şekilde genişler. Pes genişlemesi daha fazladır. İnici makamlarda ise tiz durak civarından seyre başlar ve tizdeki genişlemesi daha çoktur. Nihayette karar sesine gelir. İnici çıkıcı seyirlerde ise güçlü civarından başlanır seyre ve hem inici hem çıkıcı özellikler gösterir. Evet, kararlarımız ve seyirlerimizle ilgili genel olarak basitçe bir izahta bulunmaya gayret gösterdim. Bunun ardından artık makamlarımızı ayrı ayrı çalışmaya başlayacağız. Fakat bu arada usulleri de müşterek olarak yürütmek zorundayız. Kısa kısa usul dersleri de yapmaya gayret göstereceğim. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.